E anlat bakalım. Niye geldik buraya?
Ya anlatacağım da o...
Dahası ne oğlum? Anlat işte.
Dayı, ben galiba aşık oldum.
E güzel. Kim?
Hani o düğünde gördüğümüz kız vardı ya.
Hangi kız? Oğlum nasıl aşk bu ilk görüşte?
Zaten aşk dediğin ilk görüşte vurulan değil midir her zaman? Londra'dan Shakespeare.
Vay iyi laf.
Şaka bir yana da hiç aklımdan çıkmıyor. Sürekli onu düşünüyorum.
Aşk dediğim böyle bir şey işte oğlum.
Bu saatten sonra ne yapacağız peki? O orada, ben burada.
Fena şeyler gelmiş başınıza. Ama üzülme. Her derdin bir çaresi, her gecenin bir sabahı vardır. Ben senin müşkülünü çözeceğim.
Allah sizden razı olsun Kıymet Hanım. Hakkınızı nasıl öderim ben?
Cümlemizden. Herkesin derdi ayrı ayrı. Benim de bir derdim var. Sen de bana yardım edeceksin.
İyi de ben size nasıl yardım edebilirim ki?
Hep bir umut bekledik. Yıllarca. Oğlumla gelinimin çocuğu olmadı. Olmayacaktı. Doktorlar da öyle söylüyor zaten.
Allah'tan umut kesilir mi hiç? Elbet olur, neden olmasın?
Doğru, doğru. Allah'ın izni, senin de yardımınla bir torun sahibi olacağım.
İyi de ben size nasıl yardım edebilirim ki?
Sen oğlumla gelinimin bebeğini taşıyacaksın.
Evet. Aşık Shakespeare. Hadi evli evine. Benim bir evim bir de karım var.
<laughs> Yapma be dayı.
Bak sana bir dayı nasihatı. Aşkını doya doya yaşa.
Dayım benim. Hadi iyi geceler.
Kıymet Hanım, benden böyle bir şey istemeyin. Ben yapamam. Ne olur. Yapamam ben böyle bir şeyi.
Bir düşün kızım. Hepimizin hayrına olacak bu. Anneni düşün. Kız kardeşini düşün. Senin sayende oğlum gelinin bir evlat sahibi olacak. Annenle kardeşinin de hayatı kurtulacak. Hiç kimse bilmeyecek. Öğrenmeyecek de. Bebek doğduktan sonra kendi yoluna gidersin. Annenle, kardeşinle rahat bir hayatınız olur. Hepimizin geleceği, saadeti senin elinde kızım.
Hadi iyi geceler, kolay gelsin sana. Buyurun.
Halil, bu kızların neye ihtiyacı varsa hepsini görüver. Sabah erkenden de mutfak alışverişlerini yap.
Siz hiç merak etmeyin, ben hepsini hallederim.
Ha, yarın sabah erkenden doktordan randevu al, küçük kızı götür. Ben de bizim avukatla da görüşeceğim, anasının müşkülünü de çözeceğim.
Hanımım Allah senden razı olsun.
Halil, bunlardan kimsenin haberi olmayacak.
Hiç olur mu öyle şey? Siz merak etmeyin. Buyurun.
Düşünsene kızım, bebeği doğurduktan sonra tahsiline devam edersin. Ananı, kardeşini düşün. Mutluluk içinde, refah içinde yaşarsınız. Hepimizin mutluluğu senin elinde kızım.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım şimdi? Allah'ım ne yapacağım? Nasıl yapacağım?
Tamam mı doktor?
Elif Hanım'ın tüm raporları temiz, uygun. Ancak bir sorun var.
Nedir?
Defne Hanım. Maalesef Defne Hanım'ın yumurtalıkları bu işlem için uygun değil.
Nasıl?
Defne Hanım'ın yumurtalıkları işlevini yerine getiremez durumda maalesef. Bu yüzden operasyonu gerçekleştiremeyeceğiz.
Gerçekleşecek doktor bey.
Anlamadınız galiba. Elif Hanım anne olmak için gayet uygun. Ancak Defne Hanım çocuğu olamaz. Bu yüzden Elif Hanım'a yumurta nakli yapamayız. Üzgünüm.
Olacak doktor.
Anlatamadım galiba.
Anladım doktor. Benim oğlumun bir çocuğu olacak.
Baştan anlatmamı ister misiniz?
Hayır doktor. Bakın. Bu çocuk olacak.
Elif Hanım yumurtasını mı kullanacağız?
Evet.
Ama o zaman bebeğin biyolojik annesi Elif Hanım olur.
Biliyorum. Ama o bilmeyecek.
Bu yasal olmaz Kıymet Hanım. Elif Hanım'ın izni olmadan yapamayız.
Yaparız doktor. Yaparız.
Kahraman. Beni ne kadar mutlu ettiğini bilemezsin.
Ben hep senin mutlu olmanı istiyorum.
Hayırlısıyla bebeğimiz mi olacak?
Sen onu gördün mü?
Hayır. Her şeyi annem ayarladı.
Sizi tanıştırayım. Kızımız Elif.